Tarihler yirmi bir Mart iki bin yirmi biri gösterirken biz Perde Satıcıları Haber Portalı Denizli'deki yerimizi yine aldık. Bu sabah itibariyle etkinliğimizin üçüncü gününe Bismillah dedik. Tabii ki artık gündeme oturdu ERCANLI Tekstil. Efendim, ERCANLI Tekstil'in etkinliğinin üçüncü gününden bahsediyorum. Ve ERCANLI Tekstil'in etkinliğine Marmara'dan, Ege'den, Akdeniz'den değerli meslektaşlarımız geliyorlar. Bu seferki meslektaşımız da Antalya Manavgat'tan. Efendim, iki Mehmet'in arasında bir dilek dileme vaktiydi ama bu dileği biraz sonra dileyeceğim. Evet, Manavgat'tan Mehmet Kısa Perde'nin sahibi Sayın Mehmet Kısa efendim bizimle birlikte ve dolayısıyla Sayın Ünal Ercanlı'dan aldığı bayrağı en güzel şekilde en üst seviyelere taşımak için gayret gösteren sevgili Mehmet Ercanlı bizimle birlikte. İzninizle önce misafirimizi tanıyalım, sonra Mehmet Ercanlı'ya üç günün analizini soralım. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyalım.
Mehmet Kısa, Manavgat Mehmet Kısa Tekstil olarak devam ediyoruz. Buraya da Ercan Tekstil'in etkinliğine geldik ve otelimizde kaldık ve bugün de mallarımızı seçtik. Hayırlısıyla inşallah devam et, edeceğiz yani.
Arkamızda ERCANLI Tekstil var diyorsunuz yani.
Ar- Tabii ki arkamızda Ercan Tekstil var. Evet.
Peki efendim, etkinlikten hoşnut kaldınız mı? Otelden memnun kaldınız mı?
Evet, evet memnun kaldık. Hepsi dört dörtlük maşallah. Allah bahtını yolunuzu açık etsin.
Bu tür etkinliklerin faydaları size göre neler? Tekrarlasınlar mı? Ee, en büyük artıları neler? Siz şimdi hangi duygularla Manavgat'a gideceksiniz? Para kazandığınızı hissettiniz mi?
E, tabii yeni çeşit, yeni e, işler, yani yeni etkinlikler tabii ki iyidir. Yani zaten her yıl yapıyorlar. Yani geliyoruz Allah'ın izniyle, işte her yıl geleceğiz bundan sonra.
Peki Mehmet Kısa Perde kaç yıllık bir mağazadır? Siz sektöre ne zaman atıldınız?
Ben kendim aşağı yukarı doksan yıldan beri yapıyorum. De e, kendime ait de işte on altı yıldır falan da kendime ait yapıyorum yani. Yani evet.
Maşallah. Ercanlı ile yolunuz ne zaman kesişti?
Ercanlı'yla yaklaşık bir, ona da çok eskiden beri yani manifatura falan alışverişlerimiz çok oldu.
Evet.
Tabii perdeye de manifaturadan sonra devam ediyoruz yani. Yani
Ve Ercanlı'yla yola devam diyebilir miyiz?
yola devam. Devam ediyoruz Allah'ın izniyle.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Mehmet Bey'e dönelim. Üç günü bir soralım mı?
Evet.
Üç günde neler yaşamış, neler gözlemlemiş? ERCANLI Tekstil bu etkinlik ile amacına ulaşmış mı?
Biz üç günlük etkinliğimizden gayet memnunuz. Daha önümüzde yaklaşık on yedi on sekiz günümüz daha var. Daha uzun bu maraton. Ama şu üç güne baktığımız zaman da çok çok memnunuz. Gelenlerden, herkeslerden sağ olsunlar. Teşekkür ederiz. Bizim davetimizi icabet ettiler, kırmadılar. Bizler en iyi şekilde ağırlayıp en iyi ürünleri en dip fiyatlı sunmaya gayret gösteriyoruz.
Sektörümüzün açıldığı şu günlerde, yani sektörümüzün sezonunun açıldığı şu günlerde sezona bir can suyu oldunuz, sektöre bir can suyu oldunuz. Bunun hepimiz farkındayız. Ee, siz bu etkinliği yapmaktaki amacınız neydi?
Şimdi bizim bu etkinliği yapmaktaki amacımız şu. E, müşterilerimiz bize e, yılda bir defa uy- uygun fiyatlı, yazın satacakları e, stoklu bir şekilde ürünleri e, alsınlar. E, en uygun fiyatları alsınlar. Yazın da ona göre e, kat kat para kazansınlar istiyoruz. E, hem sezon açıldığında stok sıkıntısı yaşanmasın. E, dolayısıyla bu etkinlik bizden ziyade müşterilerimizin faydasına olan bir şey.
Mehmet Bey, siz kendiniz bir davette bulunur musunuz efendim? on bir Nisan'a kadar bu etkinlik devam edecek. Sizi tanımaları şart değil. İlla bir Denizli'ye gelsinler, çayınızı kahvenizi içsinler.
Tabii tabii mutlaka.
Alışveriş yapmaları da şart değil. Etkinlikte bulunsunlar.
Bizim etkinliğimiz on bir Nisan'a kadar, yani e, Ramazan'a kadar e, sürecek. E, tanıyan tanımayan, bilen bilmeyen, alışveriş yapıp yapmaması hiç önemli değil. E, buyur, buyursun gelsin. Burada e, ağırlamak, hizmet etmek isteriz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, var olun. Efendim tüm sektör bizi seyrediyor.
Evet.
Sezona giriyoruz. E, sezonu hatta bu etkinlikle Ünal Beyler, Mehmet Beyler açtılar. Siz neler söyleyeceksiniz tüm meslektaşlarınıza?
Allah herkesi bekleriz. Her türlü işte manifaturadır, ev tekstildir, perdedir, her şey mevcut. Buyursun gelsinler. Burada her türlü aradığı perdeyi her türlü ürünleri bulabilirler yani.
Yani diyorsunuz ki biz doğru adresteyiz ve bu adreste bulunmaktan mutluyuz, memnunuz.
Evet.
Onlar da para kazanmak istiyorlarsa çıkıp gelsin.
Tabii herkes para kazanmak isteyen gelsin, buyursun gelsin.
Efendim çok doğru bir analiz, çok doğru bir davet. Buyurun gelin, ERCANLI Tekstil ile tanışın. Bu tanışıklıktan çok memnun kalacaksınız. Hatta ben bugün gelemem, yarın gelemem, daha sonraki gün gelemem diyorsanız Nisan ayının on birine kadar bu etkinlik devam edecek. Aslında şunu da yapabilirsiniz. Daha sonraki günlerde de üç yüz altmış beş gün bu bünyede etkinlik var zaten. Siz ben etkinliğe yetişemedim ama çayınızı kahvenizi içmek istiyorum, sizlerle tanışmak istiyorum derseniz ERCANLI Tekstil'in kapısı sizlere açık.